Uluslararası alandaki başarılı çalışmalarıyla dikkat çeken Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Enternasyonal Türkiye İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen yedinci Uluslararası Gala ve Ödül Gecesi'nde Uluslararası İlişkilerde Yılın Üstün Hizmet Ödülü'ne layık görüldü.
Bu prestijli ödülü takdim etmek üzere bireysel olarak, bir bilim insanı olarak, iyi bir filozof olarak bundan dört yıl önce bir arkeoloji doktoru olarak gittiğim Göbeklitepe'de Göbeklitepe gerçeğini neredeyse orayı kazan meslektaşlarım kadar iyi anlatan, aynı zamanda kamu hizmetindeki başarılarıyla, bir şekilde temsiliyet yetkimizdeki başarılarıyla her zaman alkışladığımız çok sevgili abim diyeceğim. Bireysel olarak bunu kullanabiliyorum ama e, sonuç itibariyle memleketine sağlam hizmet eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kasım Gülpınar'ı alkışlarla buraya alalım.
İstanbul Rixos Tersane'de gerçekleştirilen gecede iş, sanayi, siyaset, bürokrasi ve medya dünyasından yetmiş iki isme ödül verilirken, ödül alan tek belediye başkanı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar oldu.
Ee, bir Fransızdan daha akıcı Fransızca konuştuğunu gördüm. Kendi çektiğim belgeselde bir İngiliz'den daha iyi İngilizce konuştuğunu gördüm. E, Almanlarla anlaşıyor. E, Şanlıurfa'nın kendisine ait bir şivesi vardır. Orada da herkesin muhteşem anlaştığını gördüm. E, halkıyla hiçbir zaman, milletiyle hiçbir zaman ilişkisini kesmemiş saygıdeğer Kasım, Mehmet Kasım Gülpınar.
Programın sunuculuğunu ise tanınmış haber sunucusu Mesut Yar üstlendi. Gecede ödülünü İntisad Başkanı Avukat Selahattin Par'ın elinden alan Başkan Gülpınar yaptığı konuşmada bu anlamlı ödül için teşekkür ederim dedi.
Temsilcilerine, değerli Selahattin Bey kardeşime ben çok teşekkür ediyorum. Aslında bu tip ödülleri hani almak için çok hevesli bir siyasetçi de değilim. Şimdi burada öyle bir ödül, öyle bir başlık söz konusu olunca her zaman da tevazu gerekmiyor siyasette. Bugüne kadar hep tevazu üzerine gelmeye gayret ettik ama diplomasi söz konusu olunca ve konu başlığı da böyle olunca, bir de için içinde intisat olunca bunu reddetmek, e, depreme rağmen bugün buraya geldik. Herkese ayrıca da geçmiş olsun, özellikle İstanbul'da yaşayanlara. Allah beterinden saklasın inşallah bir daha böyle acılar. E, çünkü Adıyaman, Maraş depremlerini çok yakından yaşadık. Komşu il olarak Urfa'da bunu hissetti ama Adıyaman, Maraş, Hatay kadar zarar görmedi. Fakat çok acı bir şey olduğunu çok net bir şekilde gördük. Allah beterinden saklasın, ülkemizi, memleketimizi bu tip acılardan korusun diyorum. Ayrıca Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gece temenni ediyorum. Tekrar İntisad'a, değerli Selahattin Bey'e çok şükranlarımı sunuyorum. Bu ödüle layık gördüğü için bizlere.